<clears throat>
Selamlar. Birkaç videodur dış meralardayız. Bugün gene İzmir Körfezi'nden size merhaba demek istedik.
Özledik buraları. Merhabalar. Hoş geldiniz kanalımıza.
Evet. Hoş geldiniz. Bu arada kanalımızı izleyenlerin çoğu kanalımıza abone değil. Abone olup beğeni yaparsanız bizi çok memnun edersiniz.
Evet, %85 kadarıyla arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet, ben bugün gene avda olamayacağım arkadaşlar.
Evet.
İşe gideceğim az sonra. Bu aralar bir tık yoğun çalışıyorum.
Maalesef.
Evet.
Maalesef beraber olmayacağız.
Ama açılışı ben yapmak istedim.
Yani umarım aşkım hani bu sefer mığırıya falan atmam herhalde videoyu ya.
<laughs>
Güzel aksiyon.
Neden? Mığırı balık değil mi? Ne kadar lezzetli bir balık aslında.
Ama aksiyon için teşekkür ederiz. O ayrı mesele ama hani yine de daha böyle hani levrek, işte bugün minekop için deneyeceğim aslında genelde.
Tabii ki de. Minekop inşallah olur.
Bazı istihbaratlarımız burada minekopun çoğu olduğunu <laughs> söylediler. Onu deneyeceğiz.
Bakalım.
Yine her zamanki yerimizdeyiz. Yani Yunusların hemen şurası, hemen Yunuslar. Yunusların hemen yanındayız.
İskeleye yakınız işte.
İskelenin daha bu tarafı tahta iskele var.
Bostanlı Vapur İskelesi'ne.
Tahta iskelenin hemen yanındayız. Yine videonun ilerleyen saatlerinde, dakikalarında burada daha net mera bilgisi, işte yem bilgisi, takım bilgisi vereceğiz. Bize rast gelsin o zaman.
Hadi rast gelsin.
Sana da hayırlı işler aşkım.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Aldım aldım.
Şey, Nihat abi gelsin de ben de
Var abi, al kullan daha bu. Biter mi bu? Ya yeter.
Hadi bismillahirrahmanirrahim yapıştır. Bismillah. Dün boru kurdu vardı ya son bir tane.
He.
Atıyor atıyor. Almıyor. Az bir şey vuruş geliyor yok. Dedim bu böyle olmayacak. Gittim tavuk aldım geldim bir attım balık aldım. Abi ben sana söylüyorum bak bizim aya tavuğu şeyi balığı tavuğu hasta ya.
Abi
Bak attığın gibi vuruyor ha.
çok garip ya.
Bak vallahi bak bir gün seni götüreceğim. Tamam bir gün deneyeceğiz. O zaman anlayacaksın ne demek istediğimi.
Balık tavuk yer mi ya?
Ya var ya nasıl atlıyor biliyor musun? Yani şaşacaksın kalacaksın o kadar söyleyeyim sana. Ya ben sigara içmeyi unuttum. Bir sigara içeyim de sağlıklı sigara. Ondan sonra durulurum lanet olsun.
İç iç abi iç.
Şeyden Temu'dan şunlardan buldum.
Hop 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 hop. Dur, sen mi dokundun abi?
Yo. Aha vuruyor.
Oo.
Bence o çekiyor.
Çekemez.
Çekemez değil mi?
Çekemez. Anında balık vurdu.
O çekiyor.
Aa, anında balık vurdu abi.
O çekiyor. O bak bak.
Yo yo. Balık vurdu abi. Ben balığın vuruşunu anlarım ya, o kadar değil.
Dayım bıraktı bak şu an çekmeyi. Sen de mi? Dayı bu tarafa atma, bu gözünü seveyim, oraya atsana ya. Bak biz burada sallıyoruz.
Orayla bir iş yok.
Sen de oraya sallayıver.
He?
Yo yo, takılmamış takılmamış. Takılmamış takılmamış. Tamam tamam. Ama şimdi ben de atacağım ha, gözünü seveyim, üstüne atma.
Rast gelsin.
Sağ ol abi.
Nasıl, dolu mu gelen?
Vallahi bir ağırlık var gibi ama.
Var gibi oldu.
Aynen. Ya şey gibi, taş gibi ya.
Ama şey yap. Basmıyor ama.
Aha, taş taş.
Taş mı?
Ha, zeminde şey mi var?
Kepez dolu burası. Taş.
Heyecan yapıyor insana lüzumsuz.
<laughs> Ya bir de dalga da var ya.
<laughs>
Şey yapıyor böyle, kafa atar gibi yapıyor.
Evet. Hadi bol şans.
Teşekkür ederim, sağ olasın abi.
Eyvallah.
Ben de dedim şimdi ne güzel seyredeceğim çekilişini. Olmadı.
Özlemişim burayı ya. Özlemişim burayı diyorum. Sürekli vuruş var ya.
Değil mi?
Valla. Dışmereye gidiyor, saatlerce bekliyoruz. Bir tane yağ alıyoruz, yağ alamıyoruz vuruş.
Bak dün ben de öyle. Yani dedim ya Aliağa'da. Abi atıyorum. Şey, boru kurdunu atıyorum, tamam mı? Vuruş oluyor ama böyle çok cılız vuruşlar oluyor.
Aynen.
Tavuğu takıyorum, bir atıyorum. Pat diye sargoz yapışıyor.
Ya işte bölgeye göre avlanma şekli değişiyor. Balığın yemesi de değişiyor.
Ama şeyi denemedim. <laughs> Taşları denemedim.
Taşlı deneme abi bir süre. <laughs>
Ay, ay. Tam komediydi.
Oo, sana vurdu, güzel vurdu. Soldakine vurdu abi.
Alıyorum.
Aynen al abi. Güzel vuruyor.
Bu da bunun üstünde kaldı.
Hadi bakalım. Çok güzel abi. Helal sana.
Bunun üstünde mi bu yoksa?
Geliyor geliyor. Şöyle geniş alalım.
İnşallah ötekinin üstünde değildir. Bence üstünde.
Sen gel böyle sola gel.
Aynen üstünde.
Aynen öyle gel abi. Yaklaştın mı balık?
Evet.
Güzel bir lidaki geliyor bence.
Bence de.
Lider geldi. Şöyle gelelim. Evet.
Aynen. Kaldırıyorum.
Kaldır abi, kaldır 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 kaldır. Hoppa.
Güzel bir lidakimiz oldu.
Çok güzel abi. Hemen salalım onu.
Aynen.
Ya da sen bilirsin, ben bir şey demiyorum. Senin balığın.
Yo yo. Salalım ufak. Atalım büyüklere gelsin.
Aynen abi öyle. Göster bakayım kameraya. Çok güzel. Tam dudaktan almış.
Dudaktan almış.
Güzel güzel güzel. İade edelim. Büyüsün gelsin.
İyi iyi. Hareketlilik var.
Var var.
Canlı gördük en azından.
<laughs>
Aç lan dudağını.
Abi bak, o dudağını açması için şurayı şuradan şöyle sokarsan elini hem hareket etmez hem de dudağı rahat açar.
Ha, bak direkt açıyor.
Kapatamıyor çünkü. Öyle hemen direkt.
Her gün yeni bir bilgi.
Hadi rast gelsin.
Ha maşallah.
Gitti mi?
Gitti. Direkt kaçtı.
Kaçtı gitti. Rast gelsin o zaman.
Bu arada
Sardalya. Ana o ne lan?
Sağa da vuruyor.
Aynı anda vuruyor.
Sağdan da bakayım mı?
aynı anda ikisine de vurdu.
Hangisine bakayım?
Aynı anda vuruyor. Nasıl yapalım kanka? Sen bunu al. Ben bunu alayım.
Alıyorum.
Onu al al. Kalama açıktır. Üstünde mi? Bu üstünde. Bu durdu lan.
O da ne oldu?
Bu durdu. <laughs> Aynen.
Aynı anda ikisine de vurdu ya.
Ya ben bu sardalyayı gördüm. Sülüneze bastı.
Bunda sünnet mi var?
Bunda sülünez var. He?
Bıraktık abi.
Bıraktı mı? Ufaktır belki ya. <coughs> Aynı anda basar mı ikisine, böyle şans mı olur ya?
Teyze dua etti ya.
Olunca oluyor.
Vallahi.
Teyze dua etti gitti, ondan oldu abi.
O ne lan?
Bu ne biliyor musun? Kalkan. Şey kalkan diyorum.
Çinçila mı?
Çiçine.
Vallahi mı?
Allah.
Te. Vallahi çinçila geldi.
Yo.
Ne o?
Domuz balığı.
Ana ne geziyor lan burada?
Evet görüyorsunuz Karşıyaka'da domuz balığı.
<laughs>
Getir göster getir.
<laughs>
Abi bu nasıl tetik değil mi bu?
Tetik balığı, domuz balığı.
Burada ne geziyor bu ya?
Abi.
Kardeşim şey de o. Ne diyorlar?
Domuz balığı, tetik balığı.
Tetik balığı. Akvaryum gibi yer yemin ediyorum ya.
Var gibi domuz balığı lan o. Çok güzel balık.
Vallahi billahi şansa bakar mısın? Kardeşim eline sağlık ya. <laughs>
Aa, güzel.
Maşallah maşallah.
Hı, güzel balık.
Abi bunun tetik biliyor musun sen bunun tetiğini?
Biliyorum biliyorum. Tetiği biliyorum.
O çok.
Zımpara gibi derisi vardır.
Zımpara gibi.
Aynen öyle. Bak şöyle bilmiyorum ses geliyor mu da.
Hadi. Hadi.
Hırt bak.
Daha hızlı
Ya akvaryum gibi yer yemin ediyorum ya. Bir de pis diyorlar buraya.
Yani. Ya abi.
O dişe bak dişe.
Dişi gördün mü? Dişini gördün değil mi?
Bak bak bak.
Azılı dişi bak önde.
Bak. Balon balığının dişine benziyor aynı.
Yutmuş mu?
Yok yok dudağında.
Önde.
Şu iğneyi aradan çıkartayım bir saniye.
İğneyi çıkar.
Bak hayatta inmiyor görüyor musun bak.
İnmez o.
Bak.
İnmez.
Bunun bir yerde bir tetik olayı vardı. Bir şeye yapınca iniyordu ama. Bak inmiyor bak sese bak.
Hadi. Evet.
Şurada bir yerde miydi? Şöyle bir şey miydi?
Şuradan mıydı? Vallahi bilmiyorum.
Öyle bir şeydi.
Çok güzel balık. Salalım mı bunu, ne yapalım?
Sal abi gitsin sal.
Sağ ol abi.
Salalım, yazık günah.
Sal abi. Peki.
Hadi rast gelsin. Uf nasıl gidiyor lan? Oy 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 oy.
Hadi ya.
Al artık al abi. Üstünde. Helal sana. Ne yiyorsun abi? Çikolata mı yiyorsun?
Evet.
<laughs> Afiyet olsun. Oo güzel ha. Basıyor.
Yok ben başka bir şey alıyor olabilir miyim?
Yok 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 güzel. Sen çek.
Aha.
Boşladı mı? Yo vuruyor üstünde abi.
Ağırdı bir anda, niye böyle oldu?
Üstünde üstünde.
İyice kapatıyor.
<laughs>
Ama sanki onu da çekiyorum ben ya.
Sıkın. Sola geç abi istersen. Gel böyle sola gel.
Onu da çekiyorum ben ya.
Geç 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 sola gel.
Aynen. Sanki bunu da çekiyor gibi. Geçmese miydik?
Bir şey olmaz, çek sen abi. Ha şu an tamam, sıkıntı yok.
Şu an boş geliyor gibi.
Boş mu geliyor? Yok yok balık var onda.
Hayır, bilet almamız gerekiyor. Hayır, hediyeler. Hayır.
Manzara efsane yalnız.
Değil mi?
Sanki boş geliyor gibi ya.
Yapma ya.
Vallahi. Kaçırdık herhalde.
Boşladın mı hiç?
Yo. Kaçtı.
Kaçtı mı? Tüh.
Heh.
Tüh Allah. Nasip abi nasip, yapacak bir şey yok.
Abi canım.
Neye bastı sünmesi?
Sülnes. Hadi rast gelsin abi.
Eyvallah.
Sardalya'ya çok güzel vuruş aldık.
Saat 7 oldu. Küçük balıklar gitti herhalde abi he. Bir daha bir vursa şöyle güzel güzel. Hadi aslanım be. Al şunu ha.
Yok lan.
Aldıya gitti herhalde abi ya. Vallahi çok güzel bastı ama. Biz fileto yapalım abi.
Yapalım.
Yapalım, fileto yapalım.
Bak içime doğuyor. Bir şeyler alacağız.
Vallahi fileto yapalım abi. Şöyle bir deneyeyim bakayım. Aa. Geri koyalım yerine. Bir daha saldırır belki. Abi ne yapıyorsun?
Fileto.
Fileto mu yapacaksın?
Aynen.
Abi o biraz büyük değil mi ya fileto için?
Vallahi başka balık yok.
Bir boy ver bakayım bir.
Şöyle göstereyim.
Maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Avucundan daha büyük.
<laughs>
Abi yapacak bir şey yok. Alacağız o balığı.
Hadi bir yap bakalım filetoyu da atalım ya.
İlk defa yapacağım yalnız ha.
Bir dene abi. Denemeden yapamazsın.
Öyle. Bakalım öğrenebilmiş miyiz?
Hadi bakalım. Boru kurdu mu?
Boru kurdu.
Abi öyle böyle basmadı. Çok güzel bastı. Devamı gelsin inşallah.
Hadi
Maşallah maşallah ne vurdu be.
Bir an aklım alıyor. Filetoyu vurdu gibi.
Yemin ediyorum bak böyle bir şey yok. Dur ışık getireyim. Nasıl kalama aldı duydun mu? Kalama, efsane kalama aldı ya. Neydi acaba? Şey ha, büyük ihtimal minekoptu abi.
Allah Allah.
Vallahi çupra gibi değildi o. Oturmadı ama ağzına.
Al gitti o zaman.
Çok güzel vurdu. Biraz daha bekleyelim abi onu. Nasıl iyiydi ya?
<laughs> Ben o esnada sana bakıyordum.
Eyvah eyvah. Nasıl götürdü ya?
Aha. Hadi oğlum.
Bas bas.
Hadi lan. Hadi oğlum.
Bu boru mu? Emin misin abi?
Evet, boru kurdu taktım bak. Bir aklımda sardalya kalmıştı ama boru kurdu.
Boru boru.
En son taktım ya.
Aynen. Büyük ihtimal münekkop da abi o. Aldı direkt yürüdü çünkü. Kalaman çok mu açıktı abi?
Yo. Ya çok da değil.
Yo iyi iyi, ayarı iyi.
Bunu özellikle çok açmadım. Bir daha tek vurdu mesela.
Evet.
Hadi oğlum.
Aferin sana, aferin sana. Al onu artık abi. Al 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 al. Hadi bakalım bismillah.
Yok.
Yapma be. Çok güzel. Abi aynı yere koy. Aynı yere koy. Çok güzel vurdu. İçeride bir canavar var abi.
Alacağız onu.
Alacağız alacağız.
Onu alacağız inşallah. Bize diyor alarm niye ötmüyor değil mi? Yani büyük vurunca nasıl?
Tabii canım. Hadi bakalım rast gelsin. <laughs>
Gelecek gelecek. Abi. Pilota.
Al yürü şunu. Hadi. Hadi.
Ben bana şaka yapıyorsun zannettim ya. Bas dedim ya.
Abi ne şaka yaptım kurban olayım.
Bas dedin ya.
<laughs>
Ben bas dedim sen öyle abi falan deyince ulan şaka mı yapıyor dedim. Bir döndüm. Kalamayı da açtı ya.
Açtı açtı. Güzel de açtı ama. Of. Oturmadı ağzına.
Güzel güzel aksiyonlar alıyoruz ama.
Oturmadı ağzına. Abi aksiyon var, balık yok ya. Şaka gibi. Açlıktan gözümüz döndü yemin ediyorum. Ne pilavcı geçiyor ne şeyci geçiyor.
Vallahi ya. Hadi lan.
Arkadaşlar hava güzel. Yani öyle soğuk bir hava yok. Ya biz de şaşırdık aslında. <laughs> Hani bir yaz akşamı havası var diyeyim. Ara sıra bir esiyor ama değil mi abi? Bir ara sıra bir soğutuyor ama <coughs> çalıştığınız zaman sıkıntı yok. Hava çok çok güzel bir hava var ama insan yok, balıkçı yok. Anlamadım.
Ama şu an ısındık. O vuruştan sonra
Isındık ısındık. Vuruştan sonra ben bayağı ısındım abi. Nasıl depar attım görmedin mi?
ben direkt şeye, ışığa koştum.
Hayır bas lan dedim. Ben de gayri ihtiyarı döndüm abi. Dönünce basışı görünce koştum.
Değil mi? Güzel timing oldu ama.
Vallahi çok iyi oldu.
Neydi o? Bas lan. Basmıyor.
Şaka.
<laughs> Basmıyor.
Vallahi şaka gibi.
Basmıyordu. Al şunu ya. Çok güzel aldın lan. Yürü at. 20. Aha.
Aha, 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 aha.
Bas. Bas bas bas.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Bas. Evet. Hadi aslanım.
Hadi oğlum. Aldın. Aç lan kalamayı.
Ya bu birader çekiyor herhalde ya.
Bence de o çekiyor. Reis. Kardeş. Sen çekiyorsun bak sen.
Baba niye bu tarafa atıyorsun sen ya?
Karşıya at karşıya. Sen çekiyorsun bak.
Aşkım ayağın uğurlu geldi. Hoş geldin. <laughs> Vallahi hoş geldin. Hadi bir daha.
Güzel oldu ya.
Hadi bir daha. Hadi aslanım.
Keşke vuruş anında açık olsaydı.
İşte sabahtan beri böyle oluyor <laughs> aşkım. Vuruyor.
Birden ne var onda?
Boru kurdu var ya.
Hadi.
Bas, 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 bas. Bassana be.
Vallahi uğurlu geldi.
Çok da yorgun geldim aslında.
Bir açıldın aşkım. <laughs> Demin sen filetoya, şurada bir tane Japon arkadaş var.
Ben daha demin
<laughs> Zoka atıyor. Tutmuş filetonun üstüne atmış.
onu görsen buz gibi üşüyorduk.
Allah'ım ya Rabbim.
Onu bir atınca ısındık yani.
Aşkım. Levrek. Yani ispendek diyorlar ya. Onda.
Bir bakayım.
Dişlere bak.
Boru kurduna gelmiş.
Boru kurduna gelmiş. O kadar fileto var. Tabii kendi kadar fileto attığımız için.
Yani.
Ama bu çok kötü.
Hayır taş gibi geldi ya.
Yani görünüyor mu bilmiyorum da. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bayağı ambarlamış abi.
Vallahi.
Bir iğne çıkarıcın var mı senin?
Var.
Varsa versene bir deneyelim abi hayvanı. Yazık günah, öldürmeden atalım bunu ya. Bunun büyümesi lazım böyle 5-6 kiloluk.
İnşallah.
Öyle bir şey var.
Evet abi.
Şuradan tutayım.
Eğlenceli aksiyonlu ama yine balıksız bir avın sonuna geldik. Bu avda bana Gökçer abi eşlik etti. Abi teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Ayağına sağlık.
Sağ olasın.
Arada bir Cenker kardeşim geldi. Talat abim geldi. Onlara da buradan selam olsun. Güzel, eğlenceli, bol muhabbet, bol sohbet. Biraz da aksiyon vuruş var ama
Balık yok.
balığın olmadığı bir av oldu. Bir tane işte bir farklı olarak bir domuz balığı, tetik balığı.
Aynen.
Hani onu yakalayabildik, kandırabildik. Onu da yani o küçük ağzıyla nasıl aldı bilmiyorum. Küçücük ağzı var. Değişik bir balık. İlk defa tuttuk onu da. Onu da Cenker kardeşim aynı anda ikisine birden vurunca Cenker kardeşime nasip oldu.
Vallahi ben ilk defa gördüm.
Ben de ilk defa gördüm ama tetiği gerçekten çok sağlam. Yani hiç inmiyor.
İlk defa görenler beğensin.
<laughs> Aynen. Yani güzel bir av oldu. Biraz eğlendik. Bazen heyecanlandık. Güzel vuruşlar oldu. Bir tane minekop gider gibi oldu ama olmadı.
Aç kaldık.
Aç kaldık. Yemek yiyemedik. Yani şehrin göbeğinde yiyecek bir şey bulamadık. Sağlık olsun artık, bir dahakine inşallah daha güzel avlarda, daha güzel şartlarda görüşürüz.
İnşallah.
İşte eşimin de olduğu, hani bu eski, şimdi iki videodur Arzu Hanım çalışıyor maalesef.
Buradayım aslında.
<laughs> Çıkışta geldi, denk geldi. Ama bir vuruşa da denk geldi ama alamadık. O da çok garip şekilde boru kurdunun üstüne bir yengeç yapışmış. Yengece de bir balık vurdu ve biz onu yani çok saçma bir şekilde oldu. Alamadık onu da.
Aynen.
Neyse, ben çok uzattım değil mi? Uzattım.
3 dakika oldu hayatım.
Yani.
3 dakika mı? Onun bir dakikası hazırlıkta <laughs> ama.
Aynen.
Neyse.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atıp bize destek olabilirsiniz. Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan da aynı isimle İki Gezgin Bir Tutku ismiyle bizi aratıp bulabilirsiniz. Daha güzel avlarda, daha güzel şartlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.